Herkese merhabalar. Yok Artık kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kuvvetli yapıştırıcı nasıl e, plastiği yapıştırır onu göstermek istiyorum. Öncelikle malzememiz bir liralık Japon yapıştırıcısı, karbonat, başka da bir şey yok zaten. Şimdi arkadaşlar masamızın ayağı kırıldı. Bunu nasıl tamir edelim, nasıl edelim falan filan dedik ama normal bir Japonla yapıştırıcı katiyen tutmadı. Tekrardan geri kırıldı. Bunu ne yapıyoruz? Ee, bunu karbonatla Japon'u karıştırıp e, ondan sonra bakın karbonatı buraya dökeceğiz. Sonra Japon'u üzerine koyduğumuz zaman bu kemikleşecek. Bu daha da başka bir yerde şey yapılmayacak. Normal ayaklarımız bu şekilde. Ben batmasın diye bu şekilde haline soktum. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş ilk başta karbonatımızı plastiğin şey noktalarına yapıyoruz. Birleşim noktalarına atıyoruz tek taraflı olarak. <coughs> Bakın arkadaşlar. Ama dikkat edeceğiz. Ee, bunu metal kısımları yapmayacağız. Bunu yaptığımız zaman bunu sökmenin imkanı yok arkadaşlar. Onun için bir tarafına karbonatı yayıyoruz plastiğin. İkinci tarafına da şey yapacağız. Ee, Japon'u koyduğumuz zaman hiçbir şekilde çıkmayacak. Tabi arkadaşlar bu arada metal kısımları da geldi. Bu metal kısımları temizlemek gerekecek. Aksi halde bu metali de sökmenin çok zor olacağını söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. İkinci olarak ayağımız bu şekilde. Ayağımızı kapatıp ana burada damlamış Japon. Japon'u da şöyle sabitleyelim. Şimdi de bu ayağı koyduktan sonra Japon'u sadece damlatacağım. Ama damlattığı zaman şiddetli bir şekilde e, çok yüksek sıcaklıklara ulaşacak. Onun için yüzümüzden falan şey yapmak gerekecek. E, uzak tutmak gerekecek. Şu anda yapma, yapacağım, yapacağım tek şey bu Japon'u alıp sadece şu taraftan göstereyim arkadaşlar. Bakın şu noktaya Japon'u değdirdiğim zaman gözlerinizden uzak tutun bunu. Şimdi şiddetli bir buhar çıkacak. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar oralar değdiği zaman kemikleşiyor. Şimdi araya araya sıkıştırdık. Araya ulaştığı zaman Japon çok şiddetli yapıştıracak arkadaşlar. Bu oldu. Şimdi bir de olmayan kısımları da var bunun da. Şimdi ona şey yapmak gerekecek. Şimdi bir saniye. <clears throat> Japon burada sabitlen. Japon'u burada sabitleyelim. Şimdi Japon'u sabitledik buraya. Şimdi arkadaşlar bu ayak oldu ama çok sert bir şekilde yapıştı. Aynı zamanda bunu ters çevirip bir dakika. Bunu ters çevirmek lazım biraz. Bunu yan taraflarına birazcık daha takviye karbonat atacağız. Kameraman şu tarafa gel. Gel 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 gel. Şu taraflarda boşluklarımız var. Bunu içerisini doldurup Japon yapacağız. Şimdi içerisini doldurmak için bunun şey yapmak gerekecek. Bunu yan yatırmamız gerekecek. Ama yan yatırdığımız zaman da nasıl olacak? Bir saniye. İçi içerisine karbonat döküleceği için şöyle tutmak gerekecek. Kaldıralım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Bırak, bırak. Heh. Şimdi bakın şuralarda boşluklar var. Bu boşlukları ilk başta şeyle dolduracağız. Karbonatla. Daha sonra da Japonla yapıştıracağız. Bakın arkadaşlar. Şimdi özenle yapmak lazım ki öbür türlü çok her yeri bulaşıyor. Çok sıkıntı oluyor. Bakın arkadaşlar doldurdum bu bölgeyi. İkinci olarak şurayı da boşlukları doldurmak gerekecek bununla. Doldurulmazsa düzgün olmaz. Bakın şimdi. Bu işlemi sigara külüyle de yapıyorlar. Sigara külü burayı simsiyah yapıyor. Arada bir sürü boşluk yapıyor. Aynı görevi yapıyor olabilir ama hiç de güzel yapmıyor. Şimdi arkadaşlar bakın, duman çıkma ihtimali yüksek. Buradan gözlerinizi uzak tutmanız lazım. Bakın. Bakın. Şimdi videoyu tam şey yapalım böyle. Yaptığım zaman kemikleşecek bura. Şu anda şiddetli bir şekilde burada buhar çıkıyor ama gözükmüyor bu buhar. O boşlukların hepsi doldu arkadaşlar. Şimdi buralarda doldu. Bakalım başka eksik kalan bir yer var mı? Eksik kalan yer var. Şimdi şöyle fazlalık şeyler dökelim, karbonatları. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bu tarafta da hafiften var gibi. Onun için bir de diğer tarafa yatıralım biz bunu. Daha düzgün yapabilmek için. Bırak. Bırak şunu arkadaşım. Şimdi bakın arkadaşlar, burada da boşluklarımız var. O boşlukları da dolduracağız şimdi karbonatla.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bir dakika. Heh. Şu boşlukları da karbonatla dolduruyoruz. Şu boşlukları karbonatla dolduralım. Sonra Japonla yapıştıracağız. Arkadaşlar bu bunu isterseniz gözlüğün bir kulbunu da yapabilirsiniz. Başka bir şey de yapabilirsiniz. Yani çok şiddetli tutuyor. Bu karbonatın buradaki görevi aktivatör. Yani bu Japon'un e, kuruma hızını arttırıyor. Normalde çift komponentli Japonlar var. Bakın arkadaşlar. Bakın damlatıyorum. Çıkacak buhara bakın. Gözlerinizi, yüzünüzü uzak tutun buradan. Şu anda ben görüyorum ama burası da kemikleşti. Şimdi arkadaşlar son olarak olmayan kısım neresi var? Şu bir de üst kısımda boşluğumuz var. Orayı da dolduracağız. Orayı da doldurduktan sonra işlemimiz tamamdır. Bakın arkadaşlar. Şurada da ufak tefek boşluğumuz var. Şimdi bakın. Şuradaki nerede boşluk? Heh, şuradaki boşluklar. Şuradaki boşluğu da dolduruyoruz. Bakın. Bu boşlukları muhakkak doldurmak gerekiyor. Yoksa e, ya kırılırsa tekrar kırılır ama zannımca kırılacağını düşünmüyorum tekrardan. Bakın arkadaşlar, tek o araya doldurdum. Şu anda sadece Japon'u sıkacağım. Bakın. Tamam. Bu saatte tamam. Ama bunu sıkarken gözünüzü muhakkak uzak tutmak gerekiyor. Bir de çocuklar yapmaması gerekiyor tabii bu işi. Tamam arkadaşlar, bu bu şekilde ancak düzgün oldu mu olmadı mı? Heh, bir de arkadaşlar şu aradan şu arayı görebilirsiniz. Şu ara kısmı. O arada da bir boşluk var. Orayı da ben dolduracağım şimdi. Ondan sonra olayı kapatacağız. Şurayı da böyle yapalım arkadaşlar. Ben görüyorum ama siz belki göremiyorsunuzdur. Şimdi şunu, ha, tekerlekler de çalışıyor zaten. Tekerleklerin çalışmasında da herhangi bir sıkıntımız yok.
Hemen geldim arkadaşlar. Arkadaşlar bunu e, bütün plastiklere uygulayabilirsiniz. Sert plastik olabilir. Hafif gevşek plastik olabilir. Hepsini yapabiliyoruz. Bu, bunu e, bir de mesela buzdolabı kapakları kırılabiliyor. Bunun tamirini e, buzdolabı tamircisi çağırıp yaptır, yaptırabilirsiniz ama ona hiç gerek yok. Buzdolabı tamircisine direkt bakın arkadaşlar şu bölgede şuraya dik bir şekilde yaparsak heh, şu bölgede içte de boşluğumuz var. İçte de boşluğumuz var. Burayı da şimdi doldurup kapatmak gerekecek. Kapatmazsak sıkıntı olabilir. Bakın bir saniye, şunun altında altında da karbonat şey yapalım. Heh. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptık. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar Japon'u da ekstradan şimdi bunu damlatacağım. Japon'u aldığı zaman zaten bu hiçbir şekilde hareket etmeyecek. Bunu da test edelim ki yapışmasın diye döndürelim. Şimdi burayı da yaptık arkadaşlar. Son olarak kalan bölge diğer taraf varsa orayı da yapacağız. Yani bu ayak yüzde yüz çalışmasa da en azından ama ürünü kullanabiliriz. Şimdi son olarak da şöyle yapalım. Bakalım arkadaşlar. Çıkartalım. Bir bakalım buraya. Burada var mı? He, şu ufak tefek yerler de var. Oraya da doldurmak gerekecek. Bunu da şöyle aralarını dolduruyoruz. Çünkü or- oralardan da tekrar kırılma ihtimali var. Ayakları. Bunu da yaptıktan sonra olay bitiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle temizlemek gerekiyor. Şimdi şuraya damlatıyoruz arkadaşlar. Bakın tam dik kamerayı alıyoruz. Şu beyaz kısma geldiği zaman bu hemen katılaşıyor. Bildiğiniz kemik haline geliyor. Hayda. Tamam arkadaşlar, buralarda tamam. Son olarak şu demir kısmında da bir gevşeklik var ama orayı da tamir etmek gerekecek. Oraya gerek yok ya, oraya çok da ehemmiyet yok. Şimdi arkadaşlar e, şeyimizi test edelim. E, acaba çalışıyor mu? Nasıl? Normalde bu ayağı çok kötü hareket ettirmiyordu. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Bu ayak çalışıyor mu? Bir dakika şunu.
Şunu bir şöyle yapalım. İçinde kalan. Bakın arkadaşlar. Şimdi çok çok rahat bir şekilde hareket ediyor ayağımız. En azından masamızı kullanabiliyoruz. Videomu e, beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.